Arkadaşlar şimdi yapacağımız iş şöyle bir kadroya bakalım hızlıca. Türkiye milli takımını seçtik. Tabii ki de 1900 kaç bu? 80'ler 90'lar. 90'lar pardon 90'lar. Rüştü Reçber, Kerem İnan, Kerem 18 yaşında, Fatih Akyel 20 yaşında, Ali Eren Beşerler Beşiktaş'ın topçusu, Erol Bulut Fenerbahçe'nin topçusu, Oğuz Kağan Temizoğlu, Oğuz Temizoğlu, Ogün Temizoğlu, Oğuz ne ya? Trabzon'dan. Alpay Reis burada, Alpay da Beşiktaş'tan. Alpay Beşiktaş'ta mıydı ya? Beşiktaş'taydı doğru. Milat İnce Efe Galatasaray, Bülent Korkmaz Galatasaray, Selim Özer. Aslında güzel kadromuz var bu arada. Kötü bir kadro değil. Bence iş yapar diye düşünüyorum. Hakan Ünsal. Hakan Ünsal'ı kötü yapmışlar bu arada. Hakan Ünsal 79 hak ediyordu en azından. O zamanların en iyilerinden birisi. Suat Kaya, Tolunay Kafkas, Serdar Topraktepe, Hasan Şaş en iyi overall'la. 84 overall'la göze çarpıyor Hasan Şaş Reis. Okan Buruk 78, Tugay Kerimoğlu 77, Abdullah Ercan 79, Ümit Davala 80. Ayhan 83. Vay arkadaş. Metin Diyadin. Metin Diyadin'i hatırlayan var mı? Nereye gitti lan? Hayır hayır oynatacağız. Ha değiştirebiliyoruz. Saffet Akyüz'ü değiştirebiliriz. Muhammed Dilaver 32 yaşında. Nihat Kahveci gelsin. 18 yaşında Nihat'ı alalım şuraya bir. Saffet'in yerine Nihat gelsin arkadaşlar. Hakan Şükür, Nihat Kahveci, Faruk Yiğit. Faruk Yiğit 30 yaşında forvet. Oktay Derelioğlu. Kimleri değiştirebiliriz başka? Tugay Kerimoğlu var. Şurada bir Tugay değişir mi ya? Tugay da değişebilir. Bir bakayım kimler var. İyi adamlar varsa onları alabiliriz aslında. Daha iyi adamlar varsa. Mehmet Özdek, Şifa Mehmet buralarda. Ama zaten en iyilerini seçmiş durumda gördüğünüz gibi. Baya baya yapmışlar ya. Fatih Tekkesi'nden tut. İsmail Güldüren, Murat Sözkesen. Herkes buralarda arkadaşlar. Hızlıdan başlayalım. Türkiye'yi seçtik. İlk sezon İngiltere hazırlık maçımız var. Sezon dediğime bakmayın yıl olarak. 4-3 mü oynasak? 4-5-5, 5-5-3, 3-5-5, 3-4-3. Emre neydi bizim taktiğimiz? 4-3 müydü? 3-4-3 müydü? Benim taktiğim buydu arkadaşlar. Şöyle bir yenileyelim. Kimler oynuyor? Tabi o bizim şeye göreydi ama Metin Diyadin oraya attı. Tolunay Kafkas. Bülent Korkmaz nerede ya? Beşerler. Yok şöyle yapalım. Abdullah Ergün. Bu arada arkadaşlar YouTube'da canlı yayındayız. O yüzden böyle Suat'lı yazanlar YouTube canlı yayınları. Şimdi onlar artık olmayacak değil olacaklar. Chat'i kapatmayacağım. Chat'te kalsın. Sizler de canlı yayınlara katılabilirsiniz. Bilginiz olsun deyip hızdan İngiltere hazırlık maçımızı yapalım. Çünkü inşallah çok yemeyiz. David Beckham'dan tut ki Paul Scholes'u, Gerrard'lı İngiltere Ligi. Aman İngiltere milli takımı. Alan Shearer, Paul Scholes 2-0 hazırlık maçı. Romanya en azından yenin abi.
Güzel. Güzel. Nasıl bir maç bu? Bu nasıl maçtı böyle? Hacı acaba oynuyor muydu ya? Dikkat ettiniz mi? George Hacı var mıydı? Var. 6'yı oynamış, kötü oynamış. Adrian ile de bu arada Galatasaray'da. Devam. Gidiyoruz. Beyaz Rusya. Kadroda kimler var Beyaz Rusya'nın? Bakalım bir. Bir Baranov var da bir de Lavrik var. Belli olmaz ne yapacakları. Oktay Derelioğlu güzel. 2-0. Hazırlık maçları güzel gidiyor. Azerbaycan. Dost Azerbaycan geldi. Kardeş takım. Ökkeş Keke canımsın kardeşim benim. Hoş geldin tekrardan bu arada. Oyuncular epik bir parti düzenledi. Bu parti sabaha kadar sürdü. Oyuncuların çoğu yorgun. Anladım abi. Yani milli takımdayken ne partisidir bu? Hangi otelde kalıyorsunuz ya? Gürcistan'da Şota Arveladze burada. Arçili oynuyor mu? Arçili oynuyor. Trabzon'un ikizleri. Muhteşem adamlar. O zamanın Trabzon'u rüzgar gibi esiyordunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Nereden bileceksiniz? Bilmeyenler vardır tabii ki de. Evet, bence de hiç yorgunluk yok. Metin Diyadin. Hazırlık maçlarını atlayacağız. Kovulmazsak bir şeyler yapabiliriz. En azından bir Dünya Kupası'nı bize yedirirlerse, takımın başında kalırsak Dünya Kupası'nda bir şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Malawi, Hasan Şaş neydi topçuydu be. Ökkeş'cim kanalda var. Altınordu kariyerimizi çekmeye başladık. İki video çektik. Devamı gelecek onun. İzlanda hazırlık maçı. İzlanda o zamanlar kötü bu arada. Ama şu zaman belki son 5-6 sene önce daha da iyilerdi ama şu an birazcık daha kötüler yine. Şey değiller yani, iyi değiller. Evet, hızlıdan gidiyorum. İlk sezon bitti. Bence memnun olmaları lazım. Bizi kovamazlar. Bence de kovulmayız diye düşünüyorum ama yine de belli olmaz bu oyuna. Yılın oyuncusu Ronaldo. Fenomen Ronaldo. Memnunuz. Beşiktaş ve Endonezya'dan teklif geldi. Hayır. Amacımız Dünya Kupası. Avrupa Kupası önce. 2002 Dünya Kupası var burada. Evet, kadroya tekrardan bakıyoruz. Şöyle bir Hakan Ünsal'ı kötü yapmışsınız ya. Hakan Ünsal yerine kimi alabiliriz diye bakıyorum ama çok da adam yok. Güzel. Kadroyu kabul ettik. Fas hazırlık maçımızı yapalım. 2-0. Fas'ı yendik. Güzel oldu bu. Şöyle bir yeniledik şurayı. Devam. Bulgaristan hazırlık maçı var. 1-0 Faruk Yiğit'le öne geçtik. Evet. Gruplar geldi mi kanka? Gruplar geldi. Kimlerle oynayacağız lan? Grupları göremedik. Neyse. Grup aşaması maçı Bosna Hersek. Elver Bolic burada. Devam.
Evet. Azerbaycan, Slovakya, İtalya ve Bosna var. İtalya ile kafa kafaya gitmemiz lazım. İtalya ile maçımızı yapalım artık. Oynayalım. Sıkıntı çekmeyelim gençler. Önemli maç. Güçlü kadro. O yüzden bizim elimize ne varsa kullanacağız gücümüzü. Güzel müdahale oradan. Bülent Korkmaz uzaklaştırdı. Nice. Ver bize de pozisyonu. Hep İtalya girmesin ya. Filippo Inzaghi yok bilmem ne. Atma kanka Rüştücüm, ne yapıyorsun? Yapma ya. Yapma abi ya. Yat artık önüne. Yatmayaydın daha iyiydi. Kanka ne yapıyorsun? Rüştü ne yapıyorsun? Rüştü! Gol bu. Gol bu. Lan tut topu. Oktay Derelioğlu nasıl tutamadın onu? İyi şut geldi bu arada. Yıldıray Baştürk vardı o zamanlar. Yıldıray nerede ya? Kanka Yıldıray Baştürk olması lazım orada net yani. Umutlarımız offline şu an. Umutlarımız offline ne yazık ki arkadaşlar. İtalya hard geldi. Hurt gidiyor. Zihniyet ofansif yaptık. Korkmadan 3 forvetle çıktık ama İtalya ne yazık ki 2 tane attı. Klasik İtalya defansını yapıyor şu an bize. Çıksın o top güzel. Çıksın o top kardeşim. Ver şuraya. Oktay'cım. Hiç mi hızlanma yok kanka? Hiç mi yok? Şutun var mı peki? Şöyle bir yılan atsan şuradan. Çok kötü vurdum lan. Oktay zorladı. Ah be. Hak etmedik ya. Vallahi hak etmedik ya. Çok aşırdık. Neyse. Devam abi. 3 puan, 3 puan. İtalya'nın maç eksiği var 3 puan. Azerbaycan'da yapıyoruz. İnşallah Azerbaycan'a yeneriz ki grupta iddiamız sürer derken Hakan Şükür 1-0. 6 puan. Son dakika golü geldi orada bir. Güzel oldu bu. Oy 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 oy. Slovakya'ya da affımız yokmuş. Burada bir avaraj sağladık mı? Tamam, 2'de avarajda güzeliz. İtalya'da berabere kalmış bir tane. 10 puan, 9 puan, 4 puan. Bosna'da berabere kalmışlar galiba. Bosna Hersek zor olacak bu sefer. Öyle hissediyorum, bilmiyorum. Derken <laughs> iki tane kırmızı kartla hocamız büyük ihtimalle Pierluigi Collina olduğu için. Ne oluyor kanka? Ne oluyor? Abi klan ismi çıkmıyor. Şu an YouTube'da videodayım Yunus'cum, Yusuf'cum. Bakacağız. Berabere kaldık. Avrupa Kupası'na Türkiye yarışmaya kazandı. Güzel. Biz en istediğini yaptık abi. Nice.
Berabere mi bitti? Yine yendik Azerbaycan'ı bu sefer. 17 puanla 16 puanla ikinci olarak gideceğiz Avrupa Şampiyonası'na. Hasan Şaş oynuyor be. Hasan Şaş oynuyor be kardeşim. Güzel oldu. Kovulmayacağız yine. Devam. Bir Avrupa Şampiyonası var önümüzde şimdi. 2000 Avrupa Şampiyonası var. Sonra 2002'de Dünya Kupası var. Bakalım ne olacak. Fenerbahçe'den teklif geliyor. İyi teklifler geliyor tabii ki de almayacağız. Evet abi. Çeyrek finale kadar çıkmamızı istiyor bizden. Deneyeceğiz şansımızı. Polonya ile hazırlık maçımız var. Güzel. Nice Ingenstreise. Hakan Şükür sakatlandı bu arada. Finlandiya ile hazırlık maçı var. 2-1. Nice. Hasan Şaş çok iyi ya. Hasan çok iyi ya. Gerçekten de Hasan Şaş. Yani şu zaman topçusu olsa 50 milyon euro ya gözümde. Net yani en az. Tertemiz. Mükemmel bir topçuydu Hasan Şaş. Abi. Rüştü mü sakatlandı orada? Gerçi hazırlık maçları şu an. Ökkeş'cim aynen abicim biliyorum. Galatasaray kariyeri yaptık ya. 50 az abi demiş Umut. Doğru diyorsun. Bence de 50 az. Arkadaşlar şu an canlı yayındayım. Bir yandan da video çekiyoruz. Bilginiz olsun. Bu adam kimle kendi kendine konuşuyor demeyin yani sonra. Oo, Luis Figo'lar. Hazırlık maçı sıkıntı değil. Bunda da yenilebiliriz. Hazırlık maçları böyle atlayabiliriz bunları. Önemli olan Avrupa Şampiyonası. Canınızı sıkmayın bunlara. Evet abi. Bir sene daha geçti. Avrupa Şampiyonası başladı. İlk baş Danimarka'yla ilk dakikadan golümüzü yedik. 1-1 derken 90'da geldi golümüz 2-1. Hakan Şükür. Almanya mı var orada? Kankam. Türkiye, Almanya, Danimarka, Romanya var. Türkiye, Almanya, Danimarka, Romanya. Sıkıntılı bir şey olacak. Romanya ile oynamayalım. Çok güzelsiniz oğlum be. Çok önemli bir puan geldi ya. Çok önemli. Şimdi yenilsek de çıkıyoruz abi gruptan. 3-2. Atla bir tane daha. Olsun. Olsun. Sıkıntı yok abi. Gruptan çıktık. Hem de bir dakika lan. Yok. Bir şey diyeyim mi? Bu maçı Çekler yenerse çıktık lan gruptan. Son 16'ya kaldık ya. Evet evet. Kimle oynuyoruz biz? Tamam, Türkiye Çek Cumhuriyeti oynuyor. Tamam çıktık. Sıkıntı yok. Abi oynayacağız bunları.
Sağdan Hasan Şaş kim bu? Ali Eren Beşerler. Kimse yok mu orada? Bir Müslüman. Bomboş Oktay Derelioğlu mu? Hakan Şükür. Böyle çok bağırıyoruz ama İnşallah sirenler çalmaz kapıda. Oyun bu. Yani oyunda 90'lı yıllar yapacak bir şey yok. Bir gol daha gelsin. Bir gol daha gelsin. Bir gol daha gelsin. Ayhan Akman yakma kanka. Yakma bizi. Faruk Yiğit verdi. Ceza sahasına yılan gibi süzüldük. Köşeye bırakabildik mi orada 2-0. Güzel. Güzel. Son 16. Çek Cumhuriyeti karşısında bir tık üstüne oynuyoruz. Direklerden dönen toplar ve kaleci Rüştü Reçber %100'lük bir pozisyon. Daha dakika 7 ama pozisyonlar bitmiyor arkadaşlar. Bitmiyor. Ve plase. Keşke sert vursaydık. Sıkıntı değil. Sıkıntı yok. Köşeye bırakabilirdik. Olmadı. Hadi oğlum. Güzel. Şöyle bir pası şuraya sallarsan keşke ara pas alsaydım ya. Ay. Ya biliyordum böyle olacağını da. Neyse. Güzel. Devam. Abi ben Balıkesir'deyim. Bir deprem daha oldu demiş. Bu arada arkadaşlar evet bugün canlı yayındayken depreme yakalandık. Yani biz yakalanmadık ama Balıkesir ne yazık ki deprem oldu. İnşallah yıkım yoktur. İnşallah her şey yerli yerinedir. Şu anda da Ahmet diye bir arkadaşımız chatten yazdı. Depremle ilgili. O yüzden burada 4 tane attık. Güzel. Kerem Aktürkoğlu daha Fenerbahçe transfer olmadı ya. Şöyle bir oyuncu değişikliği yapalım birazcık. Şöyle devam edelim. Son 16 bu maç çok güzel oldu ya. Çok rahattayız. Bu arada arkadaşlar chatte olup da sessiz kalan sadece video izleyenler, canlı yayın izleyenler artı bir yazabilir mi? Çeyrek kupası bizden istediği buydu zaten. Çeyrek kupaya kadar geldik. Çeyrek kupada yapacağız şovumuzu. Bakalım nasıl olacak. Hollanda ile oynuyoruz. Zor bir takım tabii ki de ama bakalım. İnşallah. Verdin Hasan Şaş'a. Hakan ne yaptın? Önümüzden çekilsene ya. Boş kaleye yuvarlayacaktık topu be kardeşim. Yazıklar olsun ya. Basit easy geç olacaktı biliyor musunuz? Yat önüne. Lim.
Lim Yong acımadı. Kötü oldu bu. Çıkar inşallah. Oh, güzel. Ford Fiesta ve Carlsberg Fujifilm reklamları eşliğinde. Evet Türkiye. Hadi Türkiye. Bülent Korkmaz ne alaka kanka? Bülent Korkmaz ne alaka mı? Bir forvet edasıyla sürü topunu. Yatırdı kaleciyi. 1-1. Yok artık LeBron James Hakan 2-1. Zımbaladı Hakan. Yok artık LeBron James. Yok artık. Yapma oğlum. Döndün orada kral. Verdi pasını içeriye. Döndük vurduk gol mü attık? Döndük vurduk gol mü attık kanka? Bir tane daha yatırdık şuraya. Bir soktuk şuraya. Bu nasıl girmedi lan? İyi top gelsin. Yine aynı pozisyon. Birebir aynısı. Ne oluyor oğlum? Bir daha mı atmamı istediler? Aynı pozisyon oğlum bu. Ama bu sefer legicik bir selfie. Faruk Yiğit 3-1. Severdiğimiz, hatta en sevdiğimiz skor bu 3-1. 3-1'ciler online. Olmaz olmaz. Patrick Kluivert bırak Allah'ını seversen. Patrick Kluivert bırak işi bırak. 70'te bu oyuncu değişikliği yarar. Bülent Korkmaz. Hacım ne ofansif oynadın. Buradan mı sokacaksın? Pas mı vereceksin? Asist mi yapacaksın? Faruk Yiğit. Az yiğitler görmedi bu ülke. 4-1 olsun bizim olsun. Çıkartması güç olsun. Avrupa şampiyonu mu olacağız? Ne olacağız abi? Nereye gidiyor bu oyun? Kanka nereye gidiyor bu oyun? Vurduğun gol olsun Türkiye'm. Devam ki. Acımak yok. Evet, acımak yok dedik bir kere. Allah'ın sarı ineklerine. Şuradan bir falsolu orta geldi. İçeriye mükemmel ortaydı aslında o. Oktay Derelioğlu! Çataldan çıktı. Yapıştırdık. Çataldan çıktı. İyi orta geldi. Önüne yattık mı? Mark Overmars. Barcelona'nın rüzgar sol açığı affetmedi. Takıma bir umut verdi ama ne yazık ki Türkiye karşısında direnemediler ve 4-2 yarı final. İspanya yarı final abi. İspanya. İspanya, İspanya. NDC İspanya. Ayvayı mı yedik İspanya. Kadroya bakalım bir. Etcheverry var. Luis Enrique, Pep Guardiola, Hierro, Guerrero, Nadal, Ferrer gibi gibi gidiyor. Canizares kalede. İspanya sıkıntı ama bir sıkıntılı takım daha var burada. Bu şampiyonada kim? Hakan Şükürlü Türkiye. 1-0. Dakika 1 gol 1. Devam ki. Video bitmedi arkadaşlar. Devam. Videodayız tabii ki de. Sonuna kadar geldim aşkım. Tutamadım.
Yapma İspanya. Yapma. Yanarız. Mükemmel müdahale. Uyumayalım oralarda. Uyumayalım. Rüştü Reçber. Çataldan top aldı resmen Rüştü. Gelmesin. Çekecek vuracak. Yemeyelim. İşte bu kadar bak. Biz bu yüze... Ya! Vururum öldürürüm sizi ya. Saçma sapık goller yemeyin artık ya. Tugay Kerimoğlu. Blackburn Rovers'ta. Hakan Şükür. 2-1'den 2-2 yakaladık. Bakalım ne olacak ki? Türkiye direniyor. Yarı finalde finali görmek istiyor bu ülke ama İspanya o kadar güçlü ki hayvan eti yemişler. Sanki bir devlet... Lan oğlum! Uzaklaştır. Nereye gidiyorsun? Lan vur! Heh. Su gibi oldum. Terledim lan sinirden. Bir gol daha yok mu? Ne oldu oğlum? 50. dakikaya geldik ama. Kim yatakta? Abi. Abi yapma abi. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Geldiler Hakan. 3-2 öndeyiz. İnanılmaz. Tüyler diken. Yarı final bunun adı. İspanya yapma. İspanya yapma ama Rüştü kalk ayağa. Allah kitap aşkına. Güzel. Nice. İspanya yine geliyorlar. Yine geliyorlar. Yat önüne Bülent Korkmaz. Yat önüne kanka, yat önüne. Allahu Ekber. <laughs> Tutsana lan. Hadi Türkiye'm. Hadi oğlum. Yapıştır gelsin. İyi pas. İyi pas golle getirir. İyi ortalar daha çok güzel gol getirir. Yapma. Yapma. Ver pasını. Döndün vurdun 4 attın. Döndün vurdun 4 attın mı? Hakan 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 Hakan. 4 oluyor İspanya'ya. Dördüncü gol. Acımak yok. İspanya gelme artık. Gelme artık İspanya. Yürek dayanmaz kanka. Yürek dayanmaz. Bitir ya Rabbim Collina, bitir bunu. Bitir Hakan, 4 gol. İspanya'yı yıkan adam bu maçtan sonra Real Madrid'e 70-80 milyon euro karşılığında Portekiz'de final oynayacağız. İnanılmaz. Buna nasıl yürek dayansın? Nasıl yürek dayansın buna? Şöyle basıyorum. Hakan, Hasan. Kadro mükemmel. Final için hazırız. Oh, ya Allah. Kimler var? Zapinto, Luis Figo, Simao, Rui Costa, Joao Pinto, Panera, Cota, Secretario.
Final için hazır mıyız gençler? Victor Baye'yi uçuracağım şimdi. Let's go! Haydi Türkiye'm. Dayan, dayan, yarına inat, Ümit Davala. 1-0 oldu. Mükemmel atıştırma geldi orada. Ümit'ten müthiş atıştırma. Kapanalım. Yemeyelim. Gelmesin Portekiz. Oo, Ayhan Akman frikiklerin ustasıyım dedi ama keşke pas verseydik. Oktay mı o? Kim o? Bırakma. Ver topu. Çevir içeriye. Vur şunu. 2-0 Hakan geldi. Gol de geldi. Orada mücadeleyi bırakmadık. Of. Devam. 2-0. Ya Allah ya Fettah. Luis Figo. Luis Figo. İşte en sevdiğim pozisyonlar. Zıbamke. Ne? Başaramadım ya lan. Başaramadık. Yapma Portekiz. Yapma. Orada Bülent abi var. Bülent abi. Yapma Bülent abi. Yaktın bizi Bülent abi. Yaktın bizi. Yaktın. Zaten Hakan. Rüştü tutacaktı o topu ya. Ulan Bülent. Evet, yıka yıka geldik. Hasan Şaş'a verdik. Rüzgar'ın oğlu. Tutamazsınız onu diyoruz. Hasan Şaş. Bireysel oynama. Ver pasını içeriye artık. Döndün vurdun gol attın. Döndün vurdun. Kaleci çataldan aldı, inanılmaz. Dönen top bize mi giriyor yoksa? Güzel mi? Güzel güzel. İyi çıkardık. İyi çıkardık. Aa, bunun adı final. Burada hata yok. Hataya yer yok. Bunun adı final. Rüştü yapma. Uzaklaştır kanka. Dönmesin o top. Bak. Heh, güzel. Haydi oğlum. Haydi. Bir daha bu kadar yakın olamayız finale. Avrupa Şampiyonası'nda bir daha bu kadar yakın olamayız finale. Lütfen. Ne olursunuz. Yapma bu kadar hata. Bu kadar basit olmaması lazım bu hataların. Acele ediyoruz. Acele ediyoruz. Gerek yok. Gerek yok çocuklar. Yapma Volkan. Ya Allah ya Fettah. Penaltılara gitmesini istemiyorum zaten ama. Bir oyuncu değişikliği var mı burada? Ölenler çıksın. Cenaze namazı var. Şöyle bir. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Hakan. Hakan. Hakan şükür. Yapıştır. Dakika 83. Dakika 83. Yeme. Yeme. Bitir. Bitirdi. Bu kadar. İlk kariyerde, ilk seçimde, World Class'ta Türkiye Avrupa Şampiyonu. Sevinin. <laughs> Yapıştır. Avrupa Kupası. Avrupa Kupası şampiyon. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle diyorum. Hoşçakalın. Allah'a emanet.